İkinci önerge.
Bursa'mızın merkez ilçeleri dahil on yedi ilçesinde yer alan işyerlerinin tabelalarında yabancı dillere ait ifadelerin yer aldığı tespit edilmiştir. üç Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren Türk harflerinin kabul ve tatbiki hakkındaki kanunun dördüncü maddesine göre tabelaların Türkçe harfler ve ifadelerle yazılması ve basılması zorunlu hale gelmiştir. Bu nedenle ilimiz ve on yedi ilçemiz içinde faaliyet gösteren iş yerlerinin tabelalarında yer alan yabancı ifadelerin Türkçe karşılıkları ile değiştirilmesi hususunu mecliste görüşmesini arz ederim.
Değerli arkadaşlar, bu tabii ki yabancı dile karşı değiliz. Herkesin bir yabancı dil, birkaç yabancı dil bilmesi gayet doğal, isteriz de. Ancak bizim ülkemize gelen insanlarımızın da bizim dilimiz kimliğimizdir. Dilimizi öğrenmesi, dilimize o ifadeleri öğrenmesi bizim en e, isteğimiz ve arzumuzdur. Onun için var olan tabelaların bundan böyle Türkçe tabelalar olarak karşımıza çıkması bizim arzumuz, isteğimizdir. Bu konuda söz almak isteyen arkadaşlarımız var mı? Yoksa bu önergeyi uygulanması üzerine uygulanmak kaydıyla oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, alkışlıyorum sizi. Tüm, tüm meclis üyelerimizi alkışlıyorum. Teşekkür ediyorum. Neden? Yıllar önce üç kez üst üste önergeler vermemize rağmen bu önergeyi bir türlü meclisten geçirememiştik. Ama bugün geçti. En mutlu, en mutlu kişi benim.
Bu zaten yasal çerçeve.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.